Herkese hayırlı işler, herkese kolay gelsin. Kırklareli Merkez, Üsküp Kemalpaşa Mahallesi. 298 ada 27 parsel 1675 metrekare. Yeri ve konumu harika, şahane bir sanayi arsası. Elektriği, suyu, her şeyi mevcut. 1400 metrekare net kapalı alan yapılabilir. Etrafında birçok fabrikalar mevcut. Yatırım yapmak istiyorsan işte fırsat. Kırklareli Merkez, Üsküp Kemalpaşa Mahallesi'nde 1675 metrekare %80 imarlı 950 yüksekliğe sahip sanayi arsası fırsat fiyata. Herkese hayırlı işler diliyorum. Herkese kolay gelsin. Drone görüntüleri videoya eklenecektir.